Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin sellem. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu, şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukkaten min lisani yefkahu kavli. Meali Rabbim gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Amin. Müellif İsmail Hakkı Bursevi Efendi Hazretleri'nin ruhuna Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa 5, sayfa 172, ayeti kerime 5. ayeti kerimedeyiz. Ruhul Beyan tefsiri eser üzerinden takip edenler için. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. Sadakallahu azim. Meali, işte onlar Rabbinden gelen bir hidayet üzeredirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır. İşte onlar felaha erenlerdir. Ayetindeki ülaike kelimesinin iki defa tekrarlanması iki hükümden birinin diğerinden ayrı olduğunu işaret etmektedir. Önceki ile ikincisi arasına atıf harfinin girmesi ikisinin gerçekten ayrı ayrı olduğuna dikkat çekmektedir. Felah sıfatı sadece onlara mahsustur. Yahudi ve Hristiyanları kapsamaz. Ayrıca bu ayet müttakilerin felahtan başka özelliklerinin bulunmadığı anlamına gelmez. Buradaki tahsis sıfatın mevsufuna ait olduğunu gösterir. Mevsufun sıfatına mahsus olduğunu değil. İstediğini elde eden kurtuluş sahibine zafer yolları açılmıştır. Artık kapalı değildir. Felahta yarılma, açılma ve kesilme manası vardır. Çiftçilere felah denilmesi onların toprağı yarıp açması ve kazması yüzündendir. Arapçada bir darb-ı mesal olan demiri demirle kesmek de felah kelimesiyle ifade edilmiştir. O zaman ayetin manası onlar kıyamet günü cennette kurtuluşa ermiş, cehennemden kurtulmuş kimselerdir. Dünyada ve ahirette hayır onlar için ayrılmıştır şeklinde olur. Felahın meydana gelmesi üç şeyle olur. 1. Nefse galip gelmek. Müttakiler hevalarına kanmadılar ve dünyaya aldanmadılar. Dünyanın cazibesi onları azdırmadı. Şeytan onları vesvese ve kötü arkadaşla fitneye düşürüp yoldan çıkaramadı.
2. Küfür, delalet, bidat, cehalet, nefse aldanma, şeytanın vesvesesi, imanın kaybolması, hafazanallah, güvenin yok olması, kabirde yalnızlık, kıyamette güçlük, sıratta ayak kayması, zebanilerin eline düşmek, cenneti kaçırma ve mahrumiyet çağrısı gibi tehlikelerden kurtulmaktır. 3. Ebedi cennet nimetleri içinde kalmak, sonsuz bir devlete, bitmeyen nimete, hüznü olmayan sevince, ihtiyarlığı olmayan gençliğe, sıkıntısı olmayan rahata, hastalığı olmayan sıhhate, hesabı olmayan ahirete, hicabı olmayan cemale kavuşmaktır. Tefsirul Tesir'de böyle yazılıdır. Vaidiler bu ayete dayanarak ehli kıble olan günahkarların da cehennemde devamlı kalacakları tarzındaki görüşlerini takviyeye çalışmışlardır. Ancak bu iddia şu şekilde reddedilir. Ayetteki felaha erenlerden murat felahta kemale erenlerdir. Bunun tabii sonucu o felaha erenlerin özelliklerini taşımayanlar için kamil manada felah yok demektir. Nitekim Beyzavi tefsirinde böyle gelmiştir. Şeyh Necmüddin Daye Kaddesallahu sırhum der ki, hüden kelimesinin nekre olması Allahu Teala Hazretlerinin sırlarından bir sır, nurlarından bir nur, lütuflarından bir lütuf ve hakikatlerinden bir hakikattir. Allahu Teala Hazretlerinin nebilere ve velilere ihsan ettiği şeylerin tümü onun zatı inamının, ihsanının ve sıfatının kemali yanında okyanustan bir damla mesabesindedir. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Allah'ın hazinesi dopdoludur. Gece ve gündüz ondan yapılan infak onu eksiltmez. Hidayet kelimesinin nekre olmasında şöyle zarif bir işari anlam daha vardır. Müttakiler bu hidayet sayesinde sana ve senden öncekilere indirilene inanırlar ve ahireti ikan ile kabullenirler. Onlar felah ehlidirler ki vücut perdesinden namaz ışığı ile kurtulmuşlardır ve ahireti müşahede etmişlerdir. Hidayete inayetleri onları kurp makamına ve izzet menziline ulaştırır. Ona kavuşma menzilinden başka yerde konaklamazlar. Onun bahçesinin dışına bir adım atmazlar. Büyük bir saadete ererek yüksek derecelere kavuşur ve Hak Teala Hazretlerinin şu kavlinin anlamını tam olarak gerçekleştirirler. Alak suresinde mealen dönüş şüphesiz Rabbinedir. Mevlana Celaleddin Rumi Kuddesallahu sirhum der ki, eğer istersen gündüz gibi nurlu ve aydınlık olmak, gece gibi karanlık olan vücut varlığını yak. Varlığın merhametli olan Hakk'ın varlığındandır. Celle Celaluhu. Maddi olan varlığını kimyayı marifet içinde erit.
Allah-u Teala Hazretleri dersten nasiplenenlerden eyleyiversin. Amin. Ve bi hürmetil Allahül Celilül Azizül Azimül Kahharul Muntekimül Cebbarul Kuddusul Kadimül Gayyumul Fertül Mümitul Hakimül Adül Halikul Berrul Fatirul Deyyan Celle Celaluhu Cemi'a ve bi hürmetil Sırrı Suretil Fatiha.